Evet, merhaba dostlar. Bu haftanın ikinci halka arzını inceledim. İkinci halka arzımız EUROPEN olacak. Bu halka arzımız da tamamen eşit dağıtım bir halka arz olacak. Halka arzın fiyatı sabit fiyat on altı T L yirmi beş kuruş. Halka arzda otuz üç milyon lot arz ediliyor. Halka arzın T L büyüklüğü ise beş yüz kırk sekiz milyon T L. Yani şu anda eşit dağıtım bir halka arza göre halka arz büyüklüğü çok büyük bir seviyede. Bu da bizler için bazı riskler barındırıyor. Bunları birazdan ilerleyen kısımlara değineceğim. Talep toplama tarihleri ise açıklandı. iki üç Haziran günleri, Perşembe ve Cuma günleri talep toplayacak. Peki bu kadar büyük bir halka arzda dağıtım nasıl olacak? Bunların hepsini videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim. Şimdi detaylara geçelim. Sol tarafımızda eski halka arzımız Ensari Deri. Sağ tarafımızda yine eski halka arzımız Sun Tekstil ve orta tarafımızda ise EUREN olacak. Bu iki halka arz ile çok fazla kıyaslama yapmayacağız. Şimdi bizim için asıl önemli kısım olan EUROPEN için incelemeye başlıyoruz. Şirketimizin adı EUROPEN Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. bin dokuz yüz altmış beş yılında Eskişehir'de kurulmuş. Yönetim Kurulu Başkanı ise İdris Nebi Hatipoğlu. Eskişehir'in üçüncü büyük sanayicisi olan İdris Nebi Hatipoğlu bin dokuz yüz ellide Bulgaristan'dan göç ederek Türkiye'ye gelen bir aileden. Çok fazla bir biyografi geçmişi internette bulunmuyor. iki bin on dokuzda Türkiye ihracatında ilk bin şirket arasında üç yüz on dokuzuncu şirket olmuş. Bunun yanında iki bin yirmi yılında inşaat plastikleri ihracatı kategorisinde birinci şirket olmuş. Çok güzel başarılar bunlar. Sektörümüz sanayi üretim, kapı ve pencere profilleri, plaka, panel, P V C pencereler, P V C kapılar, buzdolabı camları, fırın camları ve mobilya camları olmak üzere sanayi sektöründe çok değerli ve kıymetli bir alanda şu anda hizmet veriyor. Şimdi mali yapıya geçelim. Şu anda izahatnamesindeki mali yapı son dönemi iki bin yirmi bir yılı yıl bazındaki toplamına ait. Buna göre toplam varlıkları dokuz yüz yetmiş yedi milyon T L. Kısa vadeli yükümlülük ise üç yüz altmış üç milyon T L. Uzun vadeli yükümlülük ise yüz kırk beş milyon T L. Totalde uzun artı kısa vadeli yükümlülük toplamına baktığımız zaman beş yüz sekiz milyon T L yükümlülüğü var. Varlıklarından yükümlülüklerini çıkardığımız zaman şirketin öz kaynağı ise dört yüz altmış sekiz milyon T L. Peki bunların yanında kar durumu nasıl diye baktığımız zaman şirketin net karı şu anda iki bin yirmi bir yılında yıl bazında yüz on dört milyon T L olmuş. Çok güzel bir net kar elde etmiş. Peki buna göre özetimiz nasıl?
İlk olarak şirketin P D bölü D D değerine bakalım. Şu an şirketin öz kaynağı dört yüz altmış sekiz milyon T L. Şirkete biçilen değer ise şu anda arzdan sonra şirketin yüz altmış sekiz milyon lotu olacak ve halka arz fiyatı on altı T L yirmi beş kuruş dediğimizde şu anda şirkete biçilen değer ise iki nokta yetmiş dört milyar T L. Buna göre iki nokta yetmiş dört milyar T L bölü öz kaynağı olan dört yüz altmış sekiz milyon T L'ye böldüğümüz zaman şu an şirketin piyasa defter değeri beş T L seksen beş kuruş olmasına rağmen şirketi on altı T L yirmi beş kuruş ile yaklaşık olarak defter değerinin hesabına göre üç katı daha fazla bir miktarda halka arz ediyorlar. Buna göre aslında şirketin şu anda halka arz fiyatı benim hesabıma göre yüksek. Bu aslında eksi bir nokta. Bunların dışında şirket varlıkları ile yükümlülüklerini kapatabiliyor ve yine şirketin yıllık gelirine göre baktığımız zaman yükümlülüklerini dört yıl gibi sürede şu anda yıllık net geliriyle kapatabiliyor. Bu bakımdan mali yapısı aslında iyi gözüküyor. Sadece halka arz fiyatı benim hesabıma göre biraz yüksek çıktı. Devam edelim. Dağıtım tamamen eşit dağıtım. Lot bilgisine göre şirketin halka arzdan önce yüz otuz beş milyon lotu varmış. Halka arzda şirket otuz üç milyon yedi yüz seksen bin lot sermaye arttırımı yapıyor. Herhangi bir mevcut pay ortak satışı yok. Ek pay satışı yok. Arzdan sonra şirketin toplam lotu ise yüz altmış sekiz milyon lot olacak. Burada gösterildiği gibi. Halka arzın büyüklüğü ise otuz üç milyon yedi yüz seksen bin lot çarpı halka arz fiyatı dediğimizde halka arzın T L büyüklüğü beş yüz kırk sekiz milyon T L. Şu anda örneğin ensari değeri bakın burada bir eşit dağıtım halka arzda. Halka arzın büyüklüğü yüz on dokuz milyon T L idi. Ona göre yaklaşık olarak beş kat daha büyük bir miktarda halka arz büyüklüğü var. Yani aslında eşit dağıtım halka arza göre şu anda birazcık riski yüksek. Bunun yanında San Tekstil ise gördüğümüz gibi oransal bir halka arzdı ve halka arzın büyüklüğü ek pay dahil yedi yüz otuz milyon T L idi. Yani neredeyse şu anda San Tekstil'e yaklaşmış bir halka arz büyüklüğü var. Fakat eşit dağıtım yapmışlar. Bu bakımdan bizler için birazcık riski var. Bunu da son kısımda değineceğim. Halka arz gelirinin tamamı şu anda şirkete giriyor. Herhangi bir ortak satışı yok. Bu bakımdan çok güzel. Fiyat tespit raporuna göre şu anda şirketin iskontosuz fiyatı on dokuz T L doksan beş kuruşmuş. E buna göre şirket bize bu halka arzı on altı T L yirmi beş kuruş ile yüzde on sekiz nokta altı oranında bir iskonto ile halka arz ettiklerini söylemişler. Başvuru ödeme araçları ise T artı bir, T artı iki nakit hepsi geçerli. Talep toplama tarihleri ise daha önce söylemiştik. iki üç Haziran iki bin yirmi iki Perşembe ve Cuma günleri saat on buçuk ile on üç arasında. Cuma günü saat on üçten sonra başvurular kabul edilmeyecektir. Bireyseller için şu anda başvuru yerleri tüm kurumlar. Mükerrer talep kontrolü var. Buna göre ilk emir kabul edilecektir. Taahhütler kısmına geçelim. Fiyat istikrarı başlığı altında herhangi bir açıklaması yok. Günlük emir taahhüdü yok. Geri alım taahhüdü yok. İhracatçının taahhüdü ise altı ay süreyle yeni pay satmayacak ve bedel yapmayacak. Ortaklar da yine altı ay süreyle pay satmayacaklarını söylemişler. Güzel. Şirketin halka arzda net geliri beş yüz otuz iki milyon T L. Bunun yüzde otuz beş ile kırk beş arasında yatırım finansmanı için kullanacaklarmış. Buna göre yeni üretim tesislerinin kurulması ve var olan tesislerde ise kapasite artırımları için kullanacaklarmış.
yüzde on beş ile yirmi beş arasında ise yatırımlara ilişkin işletme sermayesi için kullanacaklarmış. yüzde yirmi beş ile otuz beş arasında ise mevcut faaliyetlere ilişkin işletme sermayesinin güçlendirilmesi için kullanacaklarmış. Ve kalan yüzde beş ile on beş arasında ise kısa vadeli kredilerin kapatılması için kullanacaklarmış. Baktığımız zaman şirket halka arz gelirinin büyük çoğunluğunu yatırım için kullanıyor. Borçlar için kullanmıyor. Demek ki şirket zaten borçlarını kendi çapında, kendi kazançlarıyla zaten kapatabiliyormuş. Daha çok büyümek için bu halka arzı şu anda yapıyorlar. Peki benim puanım özetim nasıl diye baktığımız zaman şu anda bireysel yüzde yüz pay veriyorum mu? Evet, iki tam puan. Tamamen eşit dağıtım. Halka arz geliri şirketime giriyor. Ortaklarıma diye baktığımız zaman tamamen şirkete giriyordu. Bir tam puan. üç yüz milyon T L'den küçük bir halka arz mı? Hayır. Büyük bir halka arz sıfır puan. Halka arzın fiyatı nasıl? Halka arzın fiyatı benim hesabıma göre yüksekti. sıfır puan. Geri alım taahhüdü yok. sıfır puan. Günlük emir taahhüdü yok. sıfır puan. Şirketin borç durumu ve öz kaynakları arasındaki ilişki ise mali yapısı yani iyi durumdaydı. bir yirmi beş tam puan. Patron veya şirketin geçmişiyle ilgili herhangi bir kötü bir algı var mı? Yoktu. Şirketin sektörü çok güzel, sanayi üretim sektörü bir tam puan. Ekstra artı bir puan ise şu anda şirketin halka arz gelirinin kullanım yerinin planlaması çok güzel. Ekstra artı bir puan buradan verdim. Halka arz edilen payların dışında pay satmayacağım taahhütleri ise yine vardı altı aylık süreyle. sıfır nokta yirmi beş puan. Topladığımız zaman benden on üzerinden altı nokta beş puan aldı. Ortalamanın bir tık üstünde bir puan aldı. Peki bu halka arzı tahmini kaç kişi başvurur ve tahmini kaç lot düşer? Benim tahminime göre bu halka arzı ben yüz elli bin başvuru bekliyorum. yüz elli bin başvuru olursa otuz üç milyon yedi yüz seksen bin lot bölü yüz elli bin kişi dediğimizde kişi başına iki yüz yirmi altı lot düşecektir. iki yüz yirmi altı lot çarpı halka arz fiyatı dediğimizde kişi başına üç bin altı yüz yetmiş iki T L'lik bir dağıtım sonucu ortaya çıkıyor. Fakat bu çok yüksek bir rakam. Birçok kişi bu kadar yüksek bir rakam ile şu anda başvuruda bulunamayabiliyor. Halka arza başvuran kişilerin bir kısmı, en azından yarısı bin T L civarlarında başvuruda bulunuyorlar. Buna göre ben bu halka arz için şu anda kim ne kadar başvurursa o kadar dağıtım olacağını düşünüyorum. Yani herkese başvurduğu kadar vereceğini düşünüyorum. Eğer halka arzda başvuran kişi sayısı artarsa tabii ki ortalama kişi başına ben altı bin T L civarı bir dağıtım sonucu bekliyorum. Fakat kişi sayısı eğer benim tahmin ettiğim seviyede kalırsa ben herkesin başvurduğu kadar T L miktarı kadar şu anda lot alacağını düşünüyorum bu halka arzdan. Yatırım tavsiyesi değildir. Kişi sayısına göre benim tahmini bir hesaplamamdır. Videonun özeti bu şekilde. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.